Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fakirler için arkadaşlar şey gösteriyorum. Yeni hesap açtım arkadaşlar. Para nasıl tutulur, elmas nasıl tutulur, nasıl harcamalıyız, nasıl arkadaşlar ucuz bir şey, hangi evi almaya tavsiye vereceğim arkadaşlar ve nasıl hızlı level ve nasıl para kasacağımız. Arkadaşlar para kasmak bu görevi yapıyoruz arkadaşlar. Değil ki. Bundan sonra da görev çıkıyor. Onları yapın. Trabzon oynayan devre bu tamir şeyi çıkıyor bazen arkadaşlar. Bunları yapın arkadaşlar, tamir. Bazen 2 elmas, bazen 300, bazen 100, bazen 400. Arkadaşlar ev almayı en iyi ev alma, hem ucuz hem şey. Arkadaşlar elmaslık ev almak istiyorsanız televizyon evi alın. Bence çok iyi. Bakın arkadaşlar iyi. Elmaslık tavsiye. Fasulye ucuz ama yani işe yaramaz. Arkadaşlar paralı ev almak istiyorsanız arkadaşlar bence bu da benim evim arkadaşlar. Bence bunu bak, önceki evin ne farkı var arkadaşlar? Bu 350 daha az. Hem de kat olarak hem de oda olarak. Arkadaşlar iyi bir güzel hiç ev almamak istiyorsanız bu evi alın. Eğer bir daha ev alacaksınız bu evi alın arkadaşlar. Bu ev de iyi. Örümcek de iyi bu da. Ama bence tavsiyem şu büyülü evi alın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın arada. Arkadaşlar gerçek para ev almak istiyorsanız arkadaşlar bu arada gerçek para ev bence süt kutusu ev güzel ya. Güzel evet arkadaşlar, güzel. Bu arada arkadaşlar ben şunlardan da aldım dans. Size aman arkadaşlar istiyorsanız ağzına arkadaşlar bence yeni başlayan, yeni hesap açan arkadaşlar benim dediğim yapın, bakın nasıl yapacağını. Çok iyi olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar nasıl iyi olacaksınız görün. Arkadaşlar neyse o dansayı boş verin de siz ucuzlarına bakın. Bakın arkadaşlar bunlar da iyi bir dans mesela, bunun sesi var 250. Bakın arkadaşlar iyi. Bakın arkadaşlar. Bakın sesleri var, güzel. Bence arkadaşlar dans olarak şunu aç, alın, yeni hesap açın bence de. Bir deneyin arkadaşlar, bana da yeni hesabınızı girmeyi yaparsınız. İki hesabınız var arkadaşlar. Benim dediğim bir hesabınızı bile geçersiniz belki ama eğer bir senedir oynuyorsanız geçemezsiniz kendi hesabınızı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu kuşlar ötüyor. Arkadaşlar siz oturma falan alın istiyorsanız. Bunu almayın, gereksiz. Bende de yok. Öyle şey alma arkadaşlar. Oğlum kuşlar. Arkadaşlar kuşlar yanında bekleyeyim. Çok kötüler. Neyse arkadaşlar. Pet olarak arkadaşlar bundan siz yeni başlayacağınız için şuradan şuna indirimi 5 tane böyle 6000. Güzel arkadaşlar. Elmaslar almak istiyorsanız şu yumurta yana şurada ye. Eğer sade pet almak istiyorsanız kurşun geçirmez kedi alın bence. Ama onları da almayın arkadaşlar, tavsiye etmem.
Arkadaşlar sürpriz kutu açmak istiyorsanız size uygun bir sürpriz kutu var. Yok. Bu bence iyi ama pahalı arkadaşlar. İsteyen açabilir. Yeni hesap açın bence arkadaşlar. Elmaslı sürpriz kutu. Bence arkadaşlar bu güzel. Ama açmaya gerek yok yani arkadaşlar. Bu niye pahalı? Arkadaşlar o güzelmiş ama açmayın yani. Siz yeni hesap açınca sakın açmayın. Bunların hiçbirini açmayın isterseniz. Tek şunu açın arkadaşlar. Ben öyle. Hatta isteyen açabilir arkadaşlar. Ben karışmam. Arkadaşlar bu arada başka ne gösterecektim? Ha. Arkadaşlar bu arada ne gösterecektim ben? Tip falan almayın arkadaşlar. Böyle başlangıç tipi istiyorsanız saçınızı, yüzünüzü ucuz bir şeye değiştirebilirsiniz. Başlangıçta arkadaşlar önce kaykay falan almayın. Beleş demiri var. Onu kullan arkadaşlar. Ben de öyle yaptım. Biraz para biriktirdim. Para birikmek için. Arkadaşlar hep böyle devam edin. Ben de kendi hesabımda yapacağım bu arada. Bakın kaykay var zaten. Arkadaşlar işte hatta hesap açmayın ya. Tek deneyin böyle. Eğer iyiyse, iyi para biriktirirseniz bu hesaplarına devam edebilirsiniz yani. İyidir yani. Arkadaşlar bu arada like atın orada, abone olun, sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar bence bu eve 10.000 şey verilir mi? Verilmez yani. Bana kalırsa verilmez. Size kalırsa bilmiyorum. Bence almayın arkadaşlar. Yeni hesap açınca böyle biriktire biriktirebilirsiniz ama almayın. Bunlara hiç verilmez zaten. Bunlar pahalı. Ben kendi hesabımda bile yok bunları. O kendi hesabım balık akvaryumu almayı unutmuş arkadaşlar. Evimi göstereceğim sonra size kendisine. Bence bunlar bunun değil arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar size bir şey gösterecektim. Şu kıyafet çok iyi ya, bana yakışıyor. Bakın neredeydi o? Yine bir saniye. O kıyafet gitmiş ya. Neredeydi? Ha bu. Çok iyi arkadaşlar. Bence alın. Para biriktirip böyle görev yapın, alın hatta. Çok havalı gözüküyor. Bence alın arkadaşlar. Tavsiyem. Böyle ucuz falan hareket almayın. Bu çok iyi arkadaşlar. Bakın yakıştı değil mi? Evet arkadaşlar. Böyle like atın arkadaşlar. Abone olun, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada araç olarak da size alacaksınız. Bu yavaş gidiyor dersiniz. Size bir araç tavsiyem varmış. Hemen gidiyoruz şuraya. Arkadaşlar hatta orayı boş verin. Şu markette indiğimde bisiklet var. Kitabı almayın arkadaşlar. Kitap yavaş pişman edin. Şu bisiklet alabilirsiniz. İndiğim arkadaşlar 25.000, hem hızlı iyi. Bunu aldım. Hangi günüme ben kaykay sürüyorum.
Arkadaşlar şimdi bu adı görevi de yapın, her gün Clash oynayın, levelde atlayın. Çok iyi para kasarsınız. Sonra şarkı olarak ne alsınız? Bence arkadaşlar en iyi. Burada hepsi aynı fiyat olduğu için gitar, mor EYT gitar, teyip B2, mod Medica, X teyip, bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Bak bu, bu, bu ve sonra bu arkadaşlar. Like atın ve abone olmayı sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar. Şöyle bir deneyeyim. Hiç almamış. Arkadaşlar bana 5000 vermiyor. Siz şunu alın daha iyi. Teyip. Bakın arkadaşlar aynı şey. Tek tipi değişik. Onun için 1000 lira fazla veriyor. Ayıp. Güzel arkadaşlar. Gitar da güzel. Bakın. Arkadaşlar neyse kapatıyorum. Like atın, abone olun. Şunu da alayım, kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Tavsiyeleri verdim arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Hadi görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.